Saçların son dönemde daha güçsüz, daha cansız mı görünüyor? Dökülme arttı, hacim azaldıysa artık çözüm belli. Gökçek Şifa'nın yeni Hair Life Saç Toniği, özellikle saç derisini canlandırmak ve saç köklerini güçlendirmek için geliştirilmiş profesyonel bir bakım formülüne sahiptir. İlk kullanımdan itibaren ferahlık hissi verir, düzenli kullanımda saçlarda gözle fark edilen hacim artışı, daha canlı teller ve daha sağlıklı bir görünüm oluşturur. İnce telli, hacimsiz ve kolay kırılan saçlar için birebir. Saç köklerinde destek oluşturur, saç tellerine güç katar. Üstelik tamamen yerli üretim, Ar-Ge'si, içeriği ve üretimi Türkiye'de Gökçek Şifa güvencesiyle yapılıyor. Kullanımı da son derece pratik. Saçlar hafif nemliyken dip bölgesine uygulayın, birkaç dakika masaj yapın ve bırakın. Durulama gerektirmez. Düzenli kullanımda kullanıcıların en çok fark ettiği şey saçların daha dolgun görünmesi ve kopma kaynaklı dökülmelerde belirgin azalma. Eğer sen de saçlarında eski gücü, canlılığı ve hacmi geri görmek istiyorsan Hair Life tam senin için üretildi. Gökçek Şifa, gücünü saçlarında hisset.